Yine mi açmadı? Ya hepsi benim suçum ya. Ben yalvardım sana Güney'e söyleme diye.
Olan oldu Kader. Boş ver üzülme.
Ya hepsi annem yüzünden. Ya ben çok utanıyorum ya. Ben utancını yaşıyorum. Olacak şey mi?
Ne alakası var Kader? O adam da armut toplamıyordu ya. Ya bunlar ne kadar utanmaz insanlar ya. Bugün beni affeder mi dersin?
Affedecek. Ya ben konuşacağım, barıştıracağım bir şekilde.
Ya ne kadar şanssız bir insanım ben ya.
Ne oldu Meral?
Ya garsonluk işi için başvurmuştum. Fakat reşit değilim diye almadılar.
E başka bir iş bulursun.
Nasıl bulacağım Kader? Hayat bize dertleri yüklerken reşit miyiz değil miyiz diye sormuyor. Ama iş bulmaya gelince çocukluğumuz ortaya çıkıyor nedense. Çok adaletsiz değil mi?
Haklısın ya Meral. Güzel konuştun ha.
Yani ara sıra ben de felsefe yapabiliyorum canısı.
Al bir tane daha mutsuz insan. Gel kardeşim gel otur anlat. Sana ne oldu?
Kemal annemi dövmüş.
Ne? Nasıl yapmış ya bunu? Allah bu adamın belasını versin ya. Yetti artık be. O salak annen de hala bu adamla beraber değil mi?
Ya karakola gitmişler, tutanak tutturmuş. Emine teyze de bu sefer boşanacak diyor.
İnanmadın herhalde.
Ya yok, inanmadım. Cemre nerede?
Etüt odasında. Hala bizimle konuşmuyor.
Ev gibi.